Vallahi ameliyattan sonra aldığım ilk kayıt, çektiğim ilk video. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ufak bir sesimde bir tıkanıklık, bir şeycikler olabilir. O da ameliyattan burnum tıkanık. Şu an tıkanık olduğu için çok fazla rahat bir şekilde konuşamıyorum.
Tamam kardeşim.
Tüm bunlar bizi durdurabilir mi? Durduramaz. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz kardeşim. Sefalar getirdiniz. Videoya girer girmez bir geçmiş olsun için like'larınızı, abone değilseniz aboneliklerinizi, bir de hemen abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Aras'ın hesabına girdim arkadaşlar. Aras'ın hesabındayız ve sağ üstte otuz dört bin U C'miz var. Yeni bir tane nihai çark geldi. Bu çarkı Aras fullemeden önce hemen gidip fullememiz gerekiyor. Hızlı ve gizli bir şekilde, her zaman yaptığımız gibi.
Abi her zamankinden yapalım.
Aras'ın haberi olmadan hesaba giriyoruz. Pıt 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 hesaba, oyuna yeni gelen nihaileri, yeni gelen destansıları her zaman böyle alıyorduk. Şimdi de alacağız. Hızlı bir şekilde ben çarka giriş yapacağım. Muhtemelen bu çarkı fulleriz. Bu çarkta ne var ne yok alırız çünkü daha hiç açılmamış. Bir defa bile açılmamış arkadaşlar. Açılmış mı? Bir alınan ödüller bir diyor ama bilmiyorum. Bu çarkı bugün fullemeden gitmek yok. Haydi bakalım. Şimdi çarkımıza geldik. otuz dört bin U C ile. Önce şu oğlum bir şey diyeceğim. sıfır U C ile çıkarırsam var ya, Allah çarpsın ne yaparım? Hiçbir şey yapmam. Ama çıkarsa güzel olur. sıfır U C'ye. Ha, sıfır U C bitti ki. Ananı avradını ya. Bir de günün ilki vurayım. Tamam, güzel. Bundan sonrası zaten kolay. Arkadaşlar şöyle bir artımız var. Bu artı şu. Geri dönen öğelerde her şeyi almışız. Yani biz parça alsak bile burada hiçbir parçayı harcamayacağız. Hepsini gelip burada kullanabileceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on dört, on altı, on altı tane parça lazım. Hadi on yedi, on sekiz tane parça lazım diyelim. Şunlar da çıkarsa kendimize alırız, bir şeyler yaparız. Hızlı bir şekilde günün... O bir kere daha vurabiliyorum. Yo, vurmayacağım. Ben onlu vuracağım. Ben onlu vuracağım. Hissettim. Hissettim. Çete bakarken çıktı. Olmaz. on U C'yi açmayacağım ya. Böyle devam edeceğim. on U C'yi açacağım açacağım. on U C'yi açacağım biraz. Var mı daha on U C? Var. on U C'yi aç aç. on. Şu on U C'leri bir yiyelim. Ondan sonra bir onluya gömeleceğiz. De ananın gö- Oğlum on U C'ye versene lan nihaiyi. Oğlum lütfen lan. Benim de bir anım hatıram olmasın mı? Güzel. Güzel. otuz U C'ye çıktı. Geliyor. Hazır mısın? Oo, burnum, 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 ananı avradım. Ah.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah'ım ya. <laughs> Oğlum şaka mı yapıyorsun? Yapma bana böyle şeyler. Aa.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya?
Burnum ağrıdı. Çok fena birden tepki verdim. Burnum ağrıdı. Çıktığına sevinemedim. Çıktığına sevinemedim. Arkadaşlar şaka bir yana. Kaç U C harcadık oğlum? Ne oluyor lan? Bu nasıl bir şans lan? Bu ne kanka? Bir tane de bundan verdi üstüne.
Şaka mı lan bu? Seti aldık oğlum. Bir kaç U C harcadık oğlum? bin U C harcadık lan. bin U C'yi çark şey aldım oğlum. Oğlum kanamadı değil mi lan? Bir dakika arkadaşlar, ben çok özür dilerim. Ben bir geliyorum, burnuma bakıp geliyorum.
A few moments later.
He yok yok. Tamam, bir şey yok. Arkadaşlar şaka bir yana sadece bin U C'yi şu an nihai seti çıkarmış durumdayız. E, hiçbir şey harcamadık. Onluları vurduk. Bir tane dedik o şey bir tane on U C'lileri vurduk tekli tekli. Bir tane de onlu vuralım dedim. Ben direkt bu çıktı. Üstüne bir tane de mücevher verdi. Oh mis gibi. Canını yiyeyim senin. Hala burada bir ton var. Kafalığı da alayım mı bir tane diğer onluya? Diğer onluya da kafalığı ver bana. Ay, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi hadi devam. Devam oğlum. Kafalık mafalık bize bir şey değil mi? Bence biz tüm şansımızı burada yedik gibi hissediyorum ben. Bütün şansımız gitti gibi hissediyorum ama en azından popülerlik olur, bir şey olur. Bunları verirse de çok güzel olur bizim için. Hadi oğlum. Aha güzel. Bombayı falan verdi. Yok artık ya, sekiz K'da seti zor aldım. Ya hesabı bana vermiyorsunuz ki. U C yükleyip hesabı bana verseniz ben açsam pıt pıt çok kolay çıkaracağım ya.
Pıt pıt pıt.
Hala bence şansımız var. Yani ben çok fa- o materyal de çıktı. Güzel. Bak ben hiç e, şey harcamadan şuradan Scarlet'i çıkarsam, tamam mı? Bak bize bir de Scarlet çıksa tadından yenmez. Ben bunu bir on K U C daha harcarım diye düşünüyorum buraya. on K U C sonrasında hiç yirmi K'da bitiririm burayı. on iki, on bir, on iki K'ya falan fulllemiş oluyoruz değil mi? Yok, otuz dört K U C vardı. on dört K'ya fulllemiş oluyoruz o zaman. Ama az önce animasyonu geçte çıkmıştı. Yine muhtemelen animasyonu geçte çıkacak. Hadi oğlum. Bu garantiden verdi. Ah be, bir şey vermedi ya. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Birkaç tane otuzlu vuracağım. Az önce yaptığım gibi otuz U C otuz U C. iki, üç. Tamam geldim. Onluyu vurdum. Araba falan çıktı. Olsun. Bir tık böyle şansımızı yedik gibi hissediyorum ya. Satın alma hediyesi falan filan var mı? Aa buradan U C geldi. on bir U C. Güzel. Satın alma hediyesi zaten alınmış. Okey, sıkıntı yok. Buradan devam. Ama şöyle bir şey yapacağız. Benim her zamanki taktiğim. Geldim buraya. Buradan etkinlikleri tıkladım. Oğlum çok konuşamıyorum ben ya. Şu an bastığın etkinlikte bir onlu bas, lobiye bas, tekrar üç kere mi? Ha tamam, bir dakika. Bir onlu bas, iptal de lobiye git. Ya sen bize neler yaptırıyorsun ben anlamadım ki. Bir daha gel. Kanka ben bunu yapmam ya. Çok uzun sürüyor zaten. Al senin için bir kere lobi çıktım girdim. Hiçbir şey de vermedi. Aa verdi. Ama garantiden mi verdi bilmiyorum. Verdi ama sonuçta. Tamam tamam, bunlar biriksin. doksan tane de burada oldu. Ben bir şey diyeyim mi? Ciddi söylüyorum, ben bu çarkı yirmi bin U C'ye fullerim. Devam ediyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Haydi bakalım.
Sen rahat ol. Sen sadece izle ya. Sadece izle, al. Al al. Ananın gözü. Animasyonu kapattım. Uzun zamandır şey yapıyoruz da. Hadi be oğlum ya. Şuradan bir Allah Allah. Aa, mücevher verdi. Güzel. Bu garanti değil bu arada. Bu garanti değil. Bize kaç tane lazım? Ona da bir hesaplayalım. üç, beş. üç de bunu alsak sekiz, on tane lazım. on bir, on iki tane lazım değil mi? Takastan şunları şöyle bir alsak iki tane daha geliyor. Oo. Bizim altı tane daha çıkarmamız lazım oğlum. Şaka maka bir yana. Hadi vurdum bir tane daha. Hadi bir nihai kafalı. Yok, kafalığı verme. Scarlet'i ver. Scarlet'i ver. Scarlet, Scarlet. Hadi Scarlet hadi. Abi bizim buradan Scarlet'i de almamız lazım. Şaka maka bir yana. Hadi Scarlet be oğlum ya. Hadi be oğlum ya. Tamam, boya fırçası verdi. Bundan verdi. Garanti miydi lan? Değildi galiba değil mi? Garanti miydi? Tüh, Allah belasını vermesin. Devam ediyorum. Selamun aleyküm. Tekrar geldim. Haydi be oğlum ya. Şuradan bir Scarlet'i ver artık ya. Gözünü seveyim. Hadi beni de bekletme. İnsanları da bekletme. Şu Scarlet'i bir ver. Uçak gidek. Buradan da bir tane mücevher verdi bize. Tamam. on iki tane lazımdı değil mi? on iki lazımdı. Bir tane de şuradan aldık. dokuz etti. üç tane daha lazım. Sadece üç tane eksiğimiz var. Hadi ya. Materyal verdi. Güzel. altıncı materyal. Haydi ya. Şeyi alsak fullleyemeyeceğiz bu oğlum. Allah belasını vermesin. Scarlet gelse fullleyemeyeceğiz sanırım. altı tane materyalimiz var. Ama çıksın yeter. Scarlet bir çık. Bir çık oğlum. Bir nihai çık bir Scarlet. Allah belanı vermesin. Bak şimdi altmış U C'ye şey alıyorum. O Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Etti sana dokuz, on, on bir. Bir tane on iki lazım. on beş bin U C'ye kadar ben basacağım ya. Çünkü bize birkaç tane daha ekstra verirse çok güzel olur. on beş bin U C'ye kadar basacağım. Materyal. Aa, bir tane daha materyal verdi. Güzel, güzel. Oğlum haydi be oğlum. Bir tane daha materyal verdi. Çok iyi lan. on beş bin U C'ye kadar. altı x verdi, bir materyal daha verdi. Ne oluyor oğlum? üç tane üst üste materyal verdi lan. Fırça verdi. Son onluyu vuracağım. Ondan sonra bir kendi kendime bir matematik yapacağım. Son onluyu vurdum. Hiçbir şey vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Şu an kendi kendime bir matematik yapmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar on tane bu fırçadan kastık, tamam mı? üç tane de buradan alabiliyoruz. Etti sana on üç tane. Bize kaç tane lazımdı burayı fulllememiz için? üç, beş, sekiz, on, on bir, on iki tane. Bir tane de fazladan almışız. Bir tane de fazladan gelmiş. Olsun. Ekstra ben daha fazla U C harcamak istemiyorum. Sadece on beş, dört de öyle on dokuz bin U C harcadık. on dokuz bin U C'ye aslında bence normal. Şanslı bir açılım değildi. Sadece başta çok şanslı geldi. Onun dışında hiç şanslı gelmedi bence. Şunu aldım ama ama bir dakika ya. Dur dur. Biz eğer materyal kasacaksak buradan U C'nin hepsini harcayacağız mı? Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye, özür dilerim. on beş bin U C nedir, nasıl harcanır, hemen hızlı bir şekilde izleyin arkadaşlar. Ama o sıra e, hala beğeni atmadıysanız, hala takip etmeyenler var görüyorum. Bir takip etmeyi unutmayın. Bir tane beni sev atan kardeşim için vurdum.
Mesela. Mesela. Bu kadar basit. Devam. Materyal kasacağız ya artık full. Hızlı bir şekilde devam edelim. Haydi bismillah. Tamam. Oğlum şuradan bir Scarlet'i versene. Gözünü seveyim. Bir Scarlet istiyorum bu oğlum. Bir tane Scarlet. Ay elli k popülerlik güzel. Haydi. Vurdum. Tamam. Tamam. Buradan iki değil mi bu? iki jeton kâra girdik. Hepsini basacağız. Acaba kaç tane materyal alacağız lan işin sonunda? Çok güzel, çok güzel. Acaba işin sonunda kaç materyal alacağız? Vallahi çok merak ediyorum ha. Top şey çıktı lan. Çanta çıkınca tek dönüş. Allah'tan çantayı almamışız. Allah'tan çantayı almamışız vallahi billahi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bir de Scarlet'i ver. Oradan da üç materyal ver bize. Bir Scarlet lan. üç materyal lan. Bir Scarlet. Bu Scarlet'i buradan alamayacağız gibi ya. Dur birkaç tane şöyle vuracağım. Tamam. Çıkacak ha. Hissettim ha. Arkadaşlar sonra, sonlara doğru Scarlet'in çıkacağını hissettim. Ben size söyleyeyim. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Allah belanı vermesin be. Oğlum Allah Allah. Kaç defa çıkaracağım lan? İkinci çıkışı oğlum. Scarlet çıksaydı keşke be. İkinci defa çıkarttım seti. Şaka gibi. Keşke kafalık mafalık çıksın. Oğlum lan çok iyi açıyorum lan. Yemin ederim çok iyi açıyorum şu an. Ben size bir şey diyeyim mi? Bugün şansım yerinde vallahi billahi. Bir şey değil mi? O Scarlet çıkacaktı da. Allah çarpsın şeyden dolayı. Oğlum ne oluyor kanka, bu ne? İki tane verdi lan. Oğlum çark mı çok kolay yoksa Mehmet Uğur'un şansı mı çok fazla, ben anlamadım bu. Ne oluyor la şu an? Allah Allah. Güzel, ver oğlum o materyalleri de ver. Biz bayağı bir materyal lazım daha çünkü Scarlet'i de fullleyeceğiz. Ver, güzel güzel, sıkıntı yok. Oğlum şu iki bin U C'de bir de Scarlet'i alırsam. Yemin ederim bir tane de Scarlet'i alırsam var ya. Tadından yenmez. Sadece şu an bir tane Scarlet istiyorum. Bir tane Scarlet. Hadi oğlum. Bir tane Scarlet lan. Oğlum ver işte, kurban olayım ya. Onu orada görmeyi çok istiyorum. Şurada bir çık lan. Yok maalesef. Daha da fazla. Aa, iki U C eksik lan.
Bana ne?
iki U C Allah senin belanı vermesin. Neyse. Demek ki o Scarlet'i çıkarmak altmış U C'ye kısmetmiş. altmış altmış vuracağım. Hadi Scarlet. Hadi Scarlet. Hadi oğlum. Son bir.
Yapacak bir şey yok. Ben bir şey değil mi? Gayet de gayet de güzel çıkardığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Toplamda on sekiz tane burada var. Buradan da üç tane alabildik. Eğer altı tane daha şu parçadan olsaydı bir tane daha alabiliyorduk. altı parçada bir tane onluya çıkar. Hatta dört beş tane çevirmeye bile altı tane çıkar. Neyse bu burada dursun, yine alınabilir. Toplamda yirmi bir tane bu mücevherden kasmışız. Ekstra olarak altı buraya ekle. yirmi yedi yaptı. üç de buraya ekle. otuz yaptı. iki de buraya ekle. otuz iki. Yani eğer matematiğe vurursak toplamda otuz iki tane bu mücevherden çıkarmış oluyoruz. Seti zaten çarktan çıkardık. Çantayı çarktan çıkardık. Scarlet'i kendimiz aldık. Bunları da hızlı bir şekilde alalım. Alalım. Bunlar da gelsin. Allah Allah. Kafalığını da aldık. Çok iyi. Ekstra olarak bunu da alıyorum. Bu da güzel abi. Planörümüzü de aldık. Burayı fullleyeceğiz çünkü. Emojiye bir bakayım. Emoji değer mi? Çok kötü lan. Lobi. Baba lobiyi her türlü alacağım. Lobi alalım. Lobi arkada dursun. Lobi güzel. Ama şimdi emojiyi alayım mı almayayım mı? Yoksa hepsini bence o emoji yerine direkt materyale gömelim arkadaşlar. on beş tane materyal alalım. Ben olsam öyle yaparım ama yine sizin şeyinize bırakacağım. Ben hemen bir chat'e sorayım geleyim. Arkadaşlar ben canlı yayındaki chat'e sordum. Chat'in çoğunluğu al yazdı. O yüzden ben bunu alıyorum. Yapacak bir şey yok. Ama yanlış yaptılar, ben söyleyeyim. Burada bir materyal bir materyaldi bizim için. Bu bizim için daha değerliydi ama onlar dedi ki illa da bunu al, bunu al. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. on beş tane, on dört tane materyal alabiliyoruz. on dört tane materyal aldım. Scarlet'i fullleyeceğiz mi fulllemeyeceğiz mi onu da birazdan şey yapacağız. Şimdi bizim burada eksiklerimiz var. Buradaki Scarlet için almamız gerekenler var. Aslında bir tane orada bozdurabilirdik de. Uzatılmış var. Uzatılmış hızlı çekimler de. Uzatılmış hızlı çekim burada. Bunu önce bir alacağız. Bu önemli çünkü. Daha sonra bu ikisi çıkmış. altı x çıkmış. Çok güzel. üç x bence Scarlet için üç x. üç x alınır. iki para kaldı. iki paraya da alacak bir şey yok. Şunları alırız. Çarkı tamamen fullledik arkadaşlar. Şu an çarkta ne var ne yok. Hepsi hesabımızda var. Bundan da var, bundan da var. Bunların da hepsi mevcut. Geri dönen de aynı şekilde geri dönendeki her şey de hesabımızda var. Burada da her şey var sayılır. Yani eksikler var ama alınabilir ilerleyen zamanlarda. Tamam. Şimdi hesabın sahibi tamamen bize bıraktı arkadaşlar. Yani dedi ki isterseniz Scarlet'i fullleyin, isterseniz fulllemeyin. Ben Aras'a bir nevi sürpriz olacağını düşündüğüm için fullleme taraftarıyım. Bakalım fulleme, eğer Scarlet'i fulllemek istesek fullleyebiliyor muyuz? iki böyle gidiyor, üç böyle gidiyor, beş, dokuz, beş daha on dört, altı daha yirmi, yirmi yedi tane lazım. Bizde kaç tane var? yirmi üç tane var. Ama birleştirmemiz gereken materyal parçaları da vardı. üç tane de buradan geliyor. Ka- bir dakika, kaç dedim? Kaç dedim ben? yirmi yedi dedim, yirmi altı var lan. Oğlum bir tane materyal lazım. Bir dakika. Ben o bir materyali bulup geliyorum. Benim o bir materyali bulmam lazım. Bir dakika. O bir materyali bulmam lazım. Arkadaşlar materyal lazım. Nereden materyal alabilirim? Nereden materyal parçası alabilirim? Bir dakika. Sanırım burada. Oha oha. Burada da otuz sekiz tane hazırda destansı amblem var ve buradaki her şey var. Deli mi ne bu hesabın sahibi? Burada yok. Nereden alabilirim? A G'den alabiliyorum değil mi? Bir dakika.
Geldim buraya dokuz oldu. Abi bir tane lazım ya. Bir tane lazım. A G al, R P'den on al. Doğru dedin. Çok mantıklı kardeşim. Bir dakika. Dur dur. Level atla. Level atla. Oğlum level atlasa bir tane burada verecek zaten bir tane. Level atla. Aa dur, yaptım yaptım tamam. Bir dakika. Şunu, şunu bir tamamla, garanti olsun. Level atla. O normal Royal Pass'miş ya. A G on U C diyor oğlum. A G de alamıyoruz ki. A G de alamıyoruz ki. elli. Bir dakika ya. Abi altı yüz elli yaptı. Orayı dokuz yüzde açabiliyorduk. Oraya ben nereden girdim? Şuradan mı girdim? Gelişim paketi mi? Tamam. Bir tane daha. Oh be. Tamam tamam. Yaptık sanırım arkadaşlar. yirmi yedi oldu. Vallahi zar zor yirmi yediye kadar getirdim. Bunları bulana kadar Mete oraları size koyar arkadaşlar. Videonun içine koyar. İflahımız ağladı anasını satayım. yüz altmış beş tane silah var. Yeni gelen Scarlet'i bence fullenebilir. Yani bir dakika, ölüm duyurusu böyle. Vurma efekti böyle. Son görünüşü. Oğlum aslında o kadar güzel değil lan. Allah çarpsın ha. Bak yemin ederim o kadar güzel değil ha. Bak bu falan çok güzel. Bir dakika, bunun zafer anı nasıl? Aga yok ya. Vallahi güzel değil lan. Bakayım bir. Aa bak böyle güzel durdu. Ama oğlum güzel değil lan. Ne diyorsunuz? Fullleyelim mi fulllemeyelim mi? beşe kadar bas. Abi ben beşe kadar basarsam zaten kendimi tutamam. Hepsini fullerim. O öyle mi mevzu? Ben de. Dostlar şimdi chatte biraz konuştuk. Ben açıkçası bunu fullleme taraftarı olmadım. Çünkü çok hoşuma gitmedi. Vurma efekti falan eyvallah. Son görünüşü falan güzel ama diğer gelen yirmi yedi tane materyale fullenen silahlar kadar şaşalı gözükmedi bana. Örnek veriyorum şu Uzi. Abi şu şaşaha bak. Ölüm yani yağma sandığına bak. Son görünüşüne bak. Örnek veriyorum şuradaki M yedi. Şunun güzelliğine bak. Bunlar yirmi yedi tane materyale fullenmesi okey bir şey benim için. Örnek veriyorum bu hak da çok güzeldi. Ama gelip de yirmi yedi tane materyal şuna vermek böyle sıradan duruyormuş ki buna vermek benim zoruma gitti. O yüzden ben yapmıyorum. Hesap sahibi isterse Hüseyin abi veya Aras isterse bunu yapabilir. Ama ben bunu yapmadan böyle bırakıyorum. Bugünkü video ve yayınımızda ne yaptık? İçinden geçtik ortalığın. Şundan iki tane çıkardık. Direkt patur putur. Kafalıyı bir çıkaralım. Bu setten iki tane çıktı. Yeni gelen her şeyi aldık ya. Nihai çarktaki her şeyi aldık. Çantayı da takalım. Fullledik arkadaşlar. Scarlet'imiz de var ama onu fulllemedik biliyorsunuz. Onun dışında planörümüz var. Arka planımız var. Yeni arka plan. Planör o bu şu derken on numara bir otuz dört bin U C'ye, tabii ki istesek otuz dört bin U C harcamazdık daha sonra materyal kasmak için. Ben on beş bin U C'ye burayı fullledim diye düşünüyorum. Yaklaşık on beş bin U C falan tuttu benim burayı fulllemem. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videodan çıkmadan önce like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.